Evet çocuklar merhaba. Bugün matematik konularından uzunlukları ölçmeyi anlatacağım. Matematik ders kitabımızdan sayfa 217'yi açarsanız konuyu takip edebilirsiniz. Uzunluklardan 3. sınıfta da bahsetmiştik. Hatırlayacak olursak 1 metre 100 santimetredir. Uzunluk ölçme birimimiz metreydi, hatırlarsınız. Sembolle gösterirsek 1 metre 100 santimetreyi bu şekilde ifade edebiliriz. Yine 1 kilometre 1000 metredir. Sembolle 1 kilometre 1000 metre diye gösterebiliriz. Çevremizdeki çok büyük uzunlukları, metreden daha büyük olan uzunlukları kilometre ölçme birimini kullanarak ölçebiliriz. Kilometreyi kısaca KM harfleriyle gösteririz. Kilometrenin tersi çevremizde görebildiğimiz çok küçük uzunlukları belirtirken milimetre ölçme birimini kullanırız. Milimetreyi sembolle kısaca iki tane M harfiyle gösteririz. 1 santimetre eşittir 10 milimetre diyebiliriz. Milimetreyi cetvelimizin üzerindeki rakamlardan şu şekilde ifade edebiliriz. Çocuklar, cetvelimizin üzerinde sıfırdan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye rakamları görüyorduk. Bunların her biri 1 santimetreydi. Yani 0 ile 1 arası 1 santimetre, 1 ile 2 arası 1 santimetre, 2 ile 3 arası 1 santimetre diye. Bu santimetrelerin arasında küçük küçük çizgiler görüyorsunuz. Bu çizgilerin her biri 1 milimetre çocuklar. Bakarsanız 0 ile 0 ile 1'in arasında 10 tane küçük çizgi olduğunu görürsünüz. O zaman diyebiliriz ki 1 santimetre 10 milimetredir diye ifade edebiliriz. Baktığımız zaman burada bir görselde Giray'ı görüyorsunuz. Giray'ın boyu 130 santimetre demiş. Giray'ın boyunun kaç metre ve kaç santimetre olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Hatırlarsanız 1 metre 100 santimetredir demiştik. Buna göre biz 130 santimetreyi nasıl ifade edebiliriz? 130'un içinden 100 santimetreyi alırız 1 metre olarak. Geriye kalan 30 santimetrede kalmış olur. O zaman diyebiliriz ki 100 santimetreye 1 metre dersek 1 metre artı 30 santimetre, o da eşittir 1 metre 30 santimetre. O zaman Giray'ın boyu 1 metre 30 santimetredir diyebiliriz. Yani 130 santimetre ifadesini biz 1 metre 30 santimetre olarak söyleyebiliriz. İkisi de aynı şey. Başka bir örneğe bakarsak bisikletli yarışçılar var. Yeşil formalı ve mavi formalı sporcuları görüyorsunuz.
Yeşil formalı sporcu 7 kilometre 520 metre yol yapmış. Mavi formalı sporcu ise 5000 metre. Bakın birimleri farklı. Birinde yeşil formalıda diyor ki 7 kilometre 520 metre. Mavi formalı sporcu da ise 5000 metre diyor. Hangi sporcunun yarışta diğerinden önde olduğunu bulmamızı istiyor bizden. Baktığımız zaman biz 7 kilometre 520 metreyi nasıl ifade edebiliriz? 7 kilometrenin içinde 7000 metre var. Bunu nasıl buluyoruz? 1 kilometre 1000 metre olduğunu düşündüğümüzde 7 tane 1000 eşittir 7000 olarak söyleyebiliriz. 7 kilometre 7 kilometre 520 metreyi 7000 metre 7 kilometre yapıyor ve geriye kalan da 520 metresi var burada. O zaman diyoruz ki 7 kilometre artı 520 metre. 7 kilometreyi ben metre olarak söylediğimde 7 kilometre eşittir 7000 metre artı 520 metresi de var. Bu ikisini topladığımızda 7520 metre yapıyor. O zaman demek ki ben 7 kilometre 520 metreyi 7520 metre olarak söyleyebilirim. İkisi de birbirine eşit olmuş oluyor. Mavi formalı sporcu zaten 5000 metre yol gitmişti. Karşılaştırma yaparsak 7520 metre 5000 metreden nedir? Tabii ki büyüktür. O zaman yeşil formalı sporcu mavi formalı sporcudan öndedir diye söyleriz. Yine bir kürdan görüyoruz yan tarafta. 55 milimetreymiş çocuklar boyu. Kürdanın boyu 55 metreymiş. Kürdanın boyunun kaç milimetre, kaç santimetre ve kaç milimetre olduğunu bulalım diyor. Biz demiştik ki demin 1 santimetre 10 milimetredir. O zaman 55'in içinde 50'yi alırsak 50 milimetre, 50 milimetre ne yapar? 5 santimetre yapar. 10'a böleriz. 10'a böleriz çünkü 1 santimetrenin içinde 10 milimetre vardı. 50'yi 10'a böleriz 5 santimetre. O zaman ben diyorum ki 50 milimetre 5 santimetre yapar ve zaten 5 milimetre de burada var. O zaman diyebilirim ki 5 santimetre 5 milimetre olarak söylenebilir. Yani 55 milimetre 5 santimetre 5 milimetre olarak söyleyebiliriz. Kaleme baktığımızda bir kalemin uzunluğunu vermiş. Milimetre olarak belirtelim diyor. Görselde cetvelle ölçüm yaptık. Kalemin bir ucu sıfırda, bakın şuradan sıfırda ve diğeri de ne yapıyor? Tam 7'ye kadar gelmemiş. Bir tane eksik, bakın şurada. Şurada kalmış. Kalemin uzunluğunu ben santimetre olarak buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 santimetre, 7 santimetre diyemem çünkü bir tane eksik var burada. O zaman ben diyebilirim ki kalemin uzunluğunu 6 santimetre 9 milimetre.
Yani 6 santimetre 9 milimetre olarak söyleyebilirim. Ve 1 santimetre 10 milimetre olduğuna göre 6 santimetre 6 çarpı 10 eşittir 60 milimetre. O zaman 60 milimetre ise o zaman 9 milimetre de kendisinde vardı burada. O zaman diyorum ki 69 milimetre olarak kalemin uzunluğunu söyleyebiliriz. Kalemin uzunluğu 69 milimetredir. Evet, yine havaalanındaki pistin uzunluğunu sormuş bize burada. Bakın burada pistin uzunluğu 3750 metre diyor ve bunun bize kaç kilometre ve kaç metre olduğunu bulmamızı istiyor. 3750 metre kaç kilometre kaç metredir diyor. Baktığımız zaman 3750 metre, bu 3750 metrenin içinde 3000 metreyi ayrı aldım, 750 metreyi ayrı aldım. Peki neden 3000'i ayırdım burada? Çünkü 3000 metre 3 kilometre yapıyor. 3000 metre 3 kilometre yapıyor. 750 metresi de burada. O zaman 3 kilometre 750 metre olarak cevabı söyleyebiliriz. 3750 metre 3 kilometre 750 metredir deriz. Havaalanındaki pistin uzunluğu 3 kilometre 750 metredir. Evet çocuklar, 220'ye kadar anlatmış olduk. 217'den 217, 218, 219, 220'ye anlattık. Sayfa 221'deki alıştırmaları bir an önce yapalım, öğrendiğimiz bilgileri unutmadan. Evet, şimdi de aynı konuyla ilgili fasikülümüzden 5. fasikülden konu anlatımı sayfa 27'yi açalım. Bakalım aynı konuyu oradan da bir tekrarlayalım. Evet çocuklar, milimetreyi nerelerde kullanırız? 5. fasikül konu anlatımı sayfa 27. Açtık. Evet, bakın bir görselde Türkiye haritasını görüyorsunuz. Türkiye haritasını İstanbul'dan Adana'ya bir uçak kalkıyor. İki şehrin, yerin, ülkeler arası uzaklığı biz mesafe diyoruz. Bu uzunluğu metreden daha büyük uzunlukları ifade ederken kilometreyi kullandığımızı söylemiştik. Metreden daha uzun, daha büyük olan uzunlukları kilometreyle ölçeriz. Metreden daha küçük, hassas, cebimize, elimize, cüzdanımıza gerekirse iki kat arasına sığdırabileceğimiz uzunluklara santimetreden daha küçük olan uzunluklar olarak ifade ettiğimiz milimetre ile ölçebiliriz. Milimetre ile ölçebiliriz. Yine baktığımız zaman milimetre daha hassas olduğunu söyledik. Metreyi ortada düşünürseniz metreden yukarıda büyük olanları kilometre, metrenin altında santimetre ve milimetre daha küçük uzunluklardan bazılarıdır diyebiliriz. Resimlerde meslekleri vermiş. Bu mesleklerin hangileri kilometreyi, hangileri milimetreyi kullanıyor diye bize sormuş. Otobüs şoförü tabii ki kilometre. Terzi ne yapıyor? Terzi daha hassas uzunlukları ölçtüğü için milimetre.
Tren kullanıyor bakın burada. Makinist. Makinist tabii ki kilometre kullanıyor. Burada mühendis çizim yapıyor. Daha hassas bir çizim olduğu için milimetreyi kullanıyor. Matbaada da tabii ki baskı yaparken milimetre uzunlukları kullanılıyor. Baktığımızda evet kilometre, milimetre, kilometre, milimetre ve milimetre diyebiliriz. Bir sorumuz var burada. Başka hassas ölçüm yapan meslekler var mı diyor. Hangi ölçü birimlerini kullanıyor diyor. Aklımıza ne geliyor? Doktorlar var, mimarlar var. Tabii ki doktorlar milimetrik ameliyatlarda ince hesaplamalar yapıyorlar. Yine mimar milimetreyi kullanıyor diye söyleyebiliriz. Diğer sayfaya baktığımızda milimetreden santimetreye, santimetreden milimetreye. Az önce de söyledim çocuklar. Cetvelimize baktığımızda cetvelimizin üzerinde bakın sayılar görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 diye başlıyor. Devam ediyor. 100'e kadar 1 metre 100 santimetreydi. Buradaki her bir rakamın arasına 1 santimetre diye söyledik. Hatırlıyorsunuz. Ama büyüttüğümüz zaman görseli bakın ne var? 0 ile 1'in arasına 1 santimetre demiştik. Aralarında da siyah siyah çizgiler görüyorsunuz. Bu çizgilerin her birine biz 1 milimetre diyoruz. 1 milimetre diyoruz. Saydığımız zaman 0 ile 1'in arasında 10 tane milimetre var. Yani 1 santimetre eşittir 10 milimetre diye söylüyoruz. Bakın günlük hayatımızda cetveli kullanıyoruz. İki sayı arasında santimetre dediğimiz dedik, söyledik. Yan yana duran iki çizgi arasına bakın şu küçük çizgilerin arasında 1 milimetre diyoruz. İki sayı arasında yani 0 ile 1'in, 1 ile 2'nin, 2 ile 3'ün, 3 ile 4'ün arasında 10 tane yan yana çizgi olduğuna göre o zaman diyoruz ki 1 santimetre eşittir 10 milimetre diye söyleyebiliriz. Çocuklar santimetreyi milimetreye dönüştürürken biz 10 ile çarparız. Neden? Çünkü her bir arasında 10 tane var. Örneğin 4 santimetre her bir arasında 10, 10, 10, 10 olduğuna göre 4 çarpı 10 40 diyebiliriz. O zaman demek ki santimetreyi milimetreye dönüştürürken 10 ile çarpıyoruz. 1 santimetre eşittir 10 milimetre diye söylüyoruz. Sembolle de 1 cm eşittir 10 mm diye gösterebiliriz. Örneklerine baktığımız zaman 4 santimetre kaç milimetre yapar diyor. Her bir santimetrenin arası 10 tane olduğuna göre 4 santimetre çarpı 10, 4 çarpı 10, 40 milimetre deriz. 17 santimetre kaç milimetre yapıyor? Yine her bir arası 10 olduğu için 10 ile çarparız. Kısa yoldan 10 ile çarpmayı biliyorsunuz. Sonuna bir sıfır eklediğimiz zaman 10 ile çarpmış oluyoruz. 170 milimetre.
63 santimetre kaç milimetre diyor, bir sıfır ekledik, 10 ile çarptık 630 milimetre. 850 santimetreyi 10 ile çarptık 8500 milimetre dedik. Ama bunun tersinde de çocuklar, bunun tersinde de 1 milimetre 1 milimetre kaç santimetre dediğinde onda biri olarak alıyoruz. Onda biri olarak. Çünkü bakın milimetrenin santimetreye dönüşümünü soruyor. Burada 1 santimetre milimetrenin 10 katı dedik ama milimetreyi sorduğunda ise santimetrenin onda biri diye söylüyoruz. Yani biz milimetreyi santimetreye dönüştürürken 10'a böleriz. 1 milimetre onda 1 santimetredir. O zaman 40 milimetre, bakın demin üsttekinin tersi santimetre dememiş, milimetre demiş. 40 milimetre kaç santimetre yapıyor? O zaman biz 40'ı 10'a bölüyoruz. Kısa yoldan 10'a bölmeyi biliyorsunuz. Bir sıfır eksilttiğimiz zaman 10'a bölmüş oluyoruz. Burada da paralel olarak buradaki sıfırla buradaki sıfırı götürdüğümüzde 4'ü 1'e böldüğümüzde 4 kalıyor. Zaten 40 milimetre 4 santimetredir dedik. 170 milimetre 10'a böldüğümüzde bir sıfırını attığımızda 17 santimetre. 180 milimetre, 180 milimetre 10'a böldüğümüzde 18 santimetre. 8560 milimetre 10'a bölüyoruz, bir sıfır atıyoruz, 856 santimetre. 2500 milimetreden bir sıfır attık, 10'a böldük, 250 santimetre. 930 milimetreyi de 10'a böldüğümüzde 93 santimetre diye söylüyoruz. Burada da metreden santimetreye, bunu geçen yıl anlatmıştık zaten biliyorsunuz. Metreden santimetreye, santimetreden metreye dediğimiz zaman metreyi santimetreye dönüştürürken 100 ile çarpıyoruz. Unutmayın, zaten biliyorsunuz 1 metre 100 santimetredir. 5 metre, 5 metre kaç santimetredir dediğinde 100 ile çarpıyoruz. Kısa yoldan bir sayıyı 100 ile çarpmak 2 tane sıfır eklemekti. 5'in sonuna 2 sıfır ekledik. 500 santimetre yaptı. Yine 23 metre kaç santimetredir diyor. 23'ü 100 ile çarptık. 2 sıfır koyduk. Ne oldu? 2300 santimetre. 82 metreyi 100 ile çarptığımızda kaç santimetredir diyor. 2 sıfır eklediğimizde 8200 santimetre. 150 metreyi <clears throat> 100 ile çarptığımızda 15.000 santimetre diyoruz. Burada metreden santimetreye dönüşümü söyledik. Ama tam tersi santimetreden metreye dönüştürürsek o zaman da tam tersi 100'e bölmemiz gerekiyor. Yani 1 santimetre metrenin %1'i kadardır. 100'e bölmemiz gerekir. Bakalım örneklerine. 200 santimetre, 200 santimetre kaç metredir diye sormuş. 200'ü 100'e böldüğümüzde kısa yoldan 100'e bölmek neydi? 2 tane sıfır atıyorduk. O zaman 200'ün 2 sıfırını attığımızda cevap 2 metre. O zaman 200 santimetre 2 metredir diyoruz. 1500 santimetre kaç metredir diye sormuş. 1500'ü 100'e böldük, 2 sıfırını attık. 15 metre dedik. Yine 1600 santimetre kaç metredir diye sordu. 2 sıfırını attık, 100'e bölmüş olduk. 16 metre. 4600 santimetre kaç metredir diyor. 2 sıfırını attık, 100'e bölmüş olduk. 46 metre. 83.000 santimetre 2 sıfırını attık, 100'e bölmüş olduk. Böylece 830 metre çıktı ve 5700 santimetreyi 100'e böldüğümüzde 2 sıfırını attık. Cevap 57 metre diye söyledik. Sayfa 30 var. Sayfa 30'u ödev olarak veriyorum size. Bu anlattıklarımızın ne kadarını anladık? Bunu yapalım. 30. sayfayı ödev olarak veriyorum size yapmanız için. Bilgilerimizi hatırlayalım. Neler öğrendik? Devam ediyorum 31. sayfadan. 31. sayfada bu sefer metreden daha büyük olan uzunluk kilometreden bahsetmek istiyorum. Bakın görselde Çin Seddi var. Pasaportumuzda da vardı hatırlarsanız. Çin Seddi'nin özelliği o kadar büyük ki uzaydan çıplak gözle bakıldığında bile görülebiliyor. Çin Seddi'nin 7300 kilometre olduğu, uzunluğunun 7300 kilometre olduğu, başka bir ifadeyle kilometreyi metre olarak söylersek Çin Seddi'nin 7.300.000 metre olduğu söylenmektedir. O zaman diyoruz ki kilometre metrenin 1000 katıdır. Yani biz kilometreyi metreye dönüştürürken 1000 ile çarparız. Yani 1 kilometre eşittir 1000 metre, sembolle de bu şekilde göstermiş oluyoruz. Çevirme örneklerine bakalım. 3 kilometre kaç metredir diyor. Dedik ki kilometreyi metreye çevirmek için 1000 ile çarparız. 1000 ile çarparız. Kısa yoldan çarpma, bir sayıyı 1000 ile çarpmak için sonuna 3 tane 0 ekliyorduk. 3'ün sonuna 3 tane 0 ekledik. 3000 metre olarak söyleyebiliriz. 260 kilometre 1000 ile çarpacağız. Ne yaptık? 3 tane 0 ekledik. 26 bin değil pardon, 260 bin metre diye söylüyoruz. 20 kilometreyi 1000 ile çarptığımız zaman 20.000 metre, 3 sıfır ekledik. 7300 kilometre yukarıda da Çin Seddi'nin uzaklığında vermişti bir uzunluğunda. 7300 kilometrede 1000 ile çarptığımızda 7.300.000 metre dedik. 183 kilometre kaç metredir demiş. 1000 ile çarpıyoruz, 3 sıfır ekliyoruz. 183.000 metre olarak söyleyebiliriz. Burada bakın dikkat edersek hep kilometreden metreyi söyledi. Kilometreden metreyi söyledi. Bu sefer tam tersi metreden kilometreye çevirirsek burada çarptık, 1000 ile çarptık, tam tersi 1000'e bölmemiz gerekiyor. Çünkü metreyi kilometreye dönüştürürken diyoruz ki 1000 metre 1 kilometredir. O zaman ne yaparız? 1000'e bölmemiz gerekiyor. 4000 metre, 4000 metre kaç kilometredir diyor. O zaman 4000'i 1000'e bölersek kısa yoldan 1000'e bölmenin formülü neydi? 3 tane sıfırını atıyorduk. 4000'in 3 sıfırını attık. Cevap 4 kilometre. O zaman 4000 metre eşittir 4 kilometre.
52.000 metre, 1000'e böldüğümüz zaman 3 sıfırını attık. 52 kilometre. 21.000 metre, 21.000 metre 1000'e böldük. 3 sıfırını attık. 21 kilometre. 180.000 metre kaç kilometredir diyor. O zaman ne yaptık? 1000'e bölmek için 3 sıfırını attık. 180 kilometre diyebiliriz. Aşağıda verilen uzunlukların ölçme birimlerini, dönüşümlerini yapmamızı istiyor bizden. Bakın kilometreyi burada her zaman size söylediğim gibi bizden istediği birim çok önemli. Ne istiyor? Metre istiyor. Bunu göz ardı etmeyin çocuklar. Önce buna bakın. Ne vermiş? Kilometre vermiş. Metre istiyor bizden. Hangi birimi istediği çok önemli. 4 kilometre kaç metredir diyor. Tabii ki 1000 katı dedik. O zaman 1 kilometre 1000 metreydi. 4 kilometre 4000 metre diyoruz. Yine kilometre vermiş. Metre istiyor. 62 kilometre kaç metredir diyor. Tabii ki 62.000 metredir dedik. 1000 ile çarpıyoruz. 1000 ile çarpmak demek 3 sıfır eklemekti. 175.000 kilometre. Yine 1000 ile çarpacağız. 3 sıfır ekleyeceğiz. 175.000 metre dedik. Baktığımız zaman burada az önceki söylediğim gibi ne vermiş bize? Metre vermiş, kilometre istiyor. Kilometre istiyor. Bakın bizden ne istediği birime dikkat edin. Önemli olan bu nokta. Bize metre vermiş, kilometre istiyor. O zaman 16.000 metre kaç kilometredir diyor. Dedik ki 1000 metre 1 kilometre ise 16.000 metre ne yapacağız? 1000'e bölmemiz gerekiyor. 1000'e bölmek için 3 sıfır atmamız gerekiyor. O zaman 16 kilometre diyoruz. 85.000 metre kaç kilometredir dedi. 1000'e böldük. 1000'e bölmek için 3 sıfırını attık. 85 kilometre diyoruz. 213.000 metre kaç kilometredir? Bizden kilometre istiyor. Metreyi kilometreye çevirirken 1000'e bölüyorduk. 1000'e bölmek 3 sıfırını atmak demekti. 3 sıfırını attığımız zaman 213 kilometre diyoruz. Aşağıdaki çocuklardan hangisi yaz tatilinde gezmek için en fazla yol gitmiştir? O zaman en fazla olan uzunluğu istiyor bizden. Buna baktığımızda bakın rakamları büyük görüp de aldanmayın. Birimi önemli bizim için. Bakın metre diyor, burada kilometre diyor, burada da kilometre diyor ve burada da metre diyor. Bakın kilometreler metrelerden daha büyüktür tabii ki. Baktığımız zaman rakamları bol görüp de sıfırları fazla deyip aldanmayın. 450 metre, 450 bin metre, 75 kilometre, 215 kilometre, 98 bin metre. Metre, kilometre, kilometre, metre. Tabii ki kilometre daha büyüktür ama metre olarak da verdiği rakam bizim için önemli. Eylül'ün, Elif'in, Güz'ün ve Miray'ın uzunlukları yaz tatilinde gittikleri yolu soruyor.
Hepsini metreye çevirebiliriz ya da hepsini kilometreye çevirerek hangisinin büyük olduğunu görebiliriz. Eylül 450 kilometre yol gitmiştir. 450 bin metre kilometreye çevirdiğimizde 3 sıfırını atıyoruz, 1000'e bölüyoruz. 450 kilometre yaptı. Bu 75 kilometre, 215 kilometre, bu da 98 bin metre. 3 sıfırını attığımızda 98 kilometre. Yani hepsini kilometreye çevirdiğimizde Eylül'ün 450 kilometre, Elif'in 75 kilometre, Güz'ün 215 kilometre ve Miray'ın da 98 kilometre yol gittiğini görebiliyoruz. Tabii ki burada Eylül en fazla yolu gitmiştir diyerek cevabı söylüyoruz. Evet, burada 32. sayfayı da çocuklar öğrendiğimiz bilgilere göre sizden yapmanızı istiyorum. 32. sayfada size ödev olsun. Şurada gördüğümüz bir fotoğraf var çocuklar. Bunun üzerinde çok dikkatli bakın. Kilometreden metreye, metreden santimetreye, santimetreden milimetreye dönüşü vermiş. Üzerinde inceleme yapın, bakın. Anlayabileceğiniz şekilde sayı doğrusunu da göstermiş. Önemli bir fotoğraf olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın, evde kalın, sağlıcakla kalın.